Bugün 4 Ocak 2014 tarihi, yarın 5 Ocak günü Adana'nın kurtuluşunun yıl dönümü kutlanacak, bayram yapılacak. Büyükşehir Belediyesi'nin önündeki kaldırımda sergi açtım. Fransız İşgal Günleri sergisi. Sandalye üzerine resim tablolarını koydum ve büyük bir ilgi görüyor bu resim sergisi. Şu an karşımdaki tablo Fransız askerlerinin Adana'ya giriş anını gösteriyor. İlginç olan ise Amerikan bayraklarıyla beraber Mersin'den işgale gelen Ermeni askerler. Aralık 1918 tarihinde Adana'nın işgaline katılan Fransız askeri birlikleri Mersin'e girerken halkın elinde ana cadde kıyısında çok sayıda Amerikan bayrağı var. Amerikan bayrağıyla beraber işgal başladı. Bu tabloda Toros Dağları'nda, Haçin kasabasında Amerikan Koleji'nin açıldığı gösteriliyor. Ve resimler var. Adana şehir merkezinde Cafer Paşa Camisi'nin yıkılmasının tablosu. Osmanlı Padişahı Abdülhamit'in 1890'lı yıllarda kurduğu büyük çiftliğin tablosu. Anavarza Kalesi eteğinde Mercimek merkezli Akdeniz'e uzanan 1.100.000 dönümlük çiftlik arazisinin sınırlarını gösteren harita. Ve aşağıda 1912 yılında padişahın çiftliği Fransızlara satıldı 75 yıl süreyle. Adana halkının bu satışa isyan dilekçesi. Ve bu tabloda Fransız askerlerinin, trenlerin, uçakların, tankların Adana'ya geliş anının görüntüsü. 1880'li yıllarda Adana şehir merkezinden Amerikan Kolej Müdürü kaçak kazı yaptığı bir heykel buldu. Mısırlılara ait ve o heykel Amerika'ya kaçırıldı. Aşağıdaki tabloda Tarsus'tan kaçırılan bir lahit heykeli görünüyor. Adana'nın diğer tarihi tabloları Toros Dağları'nda kereste kesilmiş, Seyhan Nehri kıyısında sal ile Adana'ya getiriliyor. Ve Adana şehrinden farklı görüntüler. Taşköprü, Adana Vali Konağı ve onunla ilgili tablolar. Burada Adana tarihinin çok güzel görüntüleri var. Pamuk ayırlayan Adanalılar, Alevi tahtacılar, Oroz Dibak binası ve Yağ Camii'nin önü. Aşağıda da Fransız işgal günlerine ait tablolar var. Fransız askerlerin şampanya içmeleri, güreş yapılması, deve sırtında içki içen Fransız askerleri ve devecileri Seyhan Nehri'nde Onlara emir veren Fransız komutan. Bahri Paşa Çeşmesi'nin olduğu yerin tablosu ve yukarıda Taşköprü üzerinde 1870'li yıllarda yapılan bir büyük binanın resmi var. Tufanbeyli Şark kasabasındaki tarihi mağaranın görüntüsü, son Ermeni Kral Levon'un anıt heykeli, yayınlanan kitaplar, Anavarza hakkında bir tablo, tarihi Anavarza kenti ve orada bulunan paralar, aşağıda Anavarza Zafer Kapısı'nın görüntüsü ve Anavarza'dan bir tablo. Bir taş üzerinde gülümseyen insan görüntüsü. Adana hakkındaki resimler, Büyük Ermeni Kilisesi, Adana Şehir Merkezi, İmamoğlu yakınlarında Nalbantyan Ermeni ailesinin çiftlik kurması ve burada Fransız komutanın Kozan'a geliş anı. Padişah Abdülhamid'in çiftliğine gelen Fransızların yaptığı çalışmalar, Adana'nın tarihi bir resmi, 1909 Savaşı sonrasında Adana'nın görüntüleri, 1852 yılında Fransa'dan Adana'ya gelen Victor Langlois'un görüntüsü, ünlü ajan kadın Gertrude Bell'in Anavarza'ya geldiği anda çektiği resimler, Adana'nın işgal fotoğrafı ve aşağıda Fransız askerlerin Adana'ya giriş görüntüsü. Adana işgaldeyken Küçük Saat Meydanı'nda yapılan bir kardan adam heykeli ve onun göğsündeki 1920 yazısı. Mustafa Kemal ve Türk komutanlarının heykeli olarak düşünülmüş ve hedef tahtası gibi algılanmış. Bir kardan adam heykelinin göğsüne kurşunlar atılmış. Atılan bu kurşunlar Kuvayi Milliye adına mücadele veren kahramanlara karşı yapılan bir saldırıdır. Adana şehir merkezinde asılan bir Ermeni bayrağı ve o bayrağın asıldığı caddenin görüntüsü ve hemen karşında 5 Ocak'la ilgili bir tablo ve Adana'nın görüntüsü. Burası Adana. Dün 3 Ocak 2014 tarihinde sergiyi açtım ve bugün ikindi üzeri güneş batarken sergiye büyük ilgi var. Herkes gelip resimlere bakıyor. Adana'da zaman geçiyor. Yarın 5 Ocak 2014 tarihinde Adana'nın Kurtuluş Bayram töreni yapılacak.